Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömercan. Bugün Minecraft oynuyoruz ve Aynarti adlı map'teyiz. Ve yine bok gibiyim. Yeah! Kesin bu oyunu da kaybedeceğim. Evet. Oh yeah. Koş. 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 Bu arada arkadaşlar her şey tekrar tekrar söylemekten bıktım. Farklı bir serverdayım. Gördüğünüz gibi farklı bir serverdayım. Bunu kim saçmadı? Adam kılıç bulmuş, sağa sola saldırıyor. Ya aha elindeki az siktiri. Ananı, aha şuraya git. Koş. Koş koç Ali. Koş koç Ali, yenebiliriz. Allah'ım. Allah Allah'ım, bu açığa çıktı, bu iyice kötüleştirdi böyle vaziyetim ben tamamına koyuyorum. Allah'ım kılıç. Allah'ım kılıç çıktı ya Rabbi. Kılıç olmasa da kılıç. En azından vuracak, kendimizi savunacak bir şey çıktı. Ya Rabbim, oha full set ananı. Çabuk. Çabuk, bu arada bu küfürlerimden sıkılan varsa, hani istemeyen varsa bırakacağım, söz veriyorum. Tamam. Şu oyunu yapayım. otuz bir çekmeyi bırakacağım. Yemin ederim. Şu video çıksın. Yemin ederim bak. Yemin ederim. Hmm. Şu video çıksın lütfen. Anam. Var ya, demeçten öleceğiz ha. Vallahi demeçten öleceğiz. Çık şuraya. Çık şu üste. Allah korunacak bir yer lazım olduğu için. Heh, şöyle dur şimdi. Gelme. Geleceğin varsa göreceğin de var. Dur. İkiye gel. Sen şöyle git. Sen şöyle gel. Sen at bir kere git, sen ne işin var? Git, git. Git, git. Sen gel şöyle. Ananı geri geliyormuş attıklarım. Tüy, e, ananı avradı, gelme lan. Git geri gel hemen. Ha. Altın elmayı şöyle al, yemeği elması şöyle üstte al da gözükmesin. Tamam. Altın elmayı attık la ya la. Taş baltayı al, şunu at. Oltayı al dörde. Kullanamadığımız halde olta alıyoruz ya. Çok garip işler yapıyoruz. Elmayı al şöyle koy, kurabiyeyi al şöyle koy. Pişmiş tavuğu al zaten koyuyor. Aşağı inmeyeceğim, dur. Aşağı inmeyeceğim bir ortam sakinleşene kadar. Şuralarda gezelim biraz. Adam aşağımda la. Adam aşağımda ya la. İnsan öldürebilir miyim ki ya? Şöyle.
Nerede? Nerede? Selamun aleyküm. Aha, ana! Benden beklenmedik hareketler ha. Kardeş bak olta kullanma bana. Senin adı ağzını kırarım ha. Bana olta kullanma. Yolunu zaman. Woo! Çok seksi öldürdük adamı. Ve bu adamı öldürdük de. Taş kılıcını alayım. Şunu at, olta at. At, at. Şöyle koy. Şöyle koy, bunu da at. Tamamdır. Gidelim şuradan. Adam da saklanmış ha sinsi sinsi. Yara görüyorsunuz mu yarı? Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Şuradaki adamı gördüm. Boşuna saklanma. Neredesin? Gördüm daha yeni. Aha ok bulduk, iyi. Hemen hemen full setiz ya, bir pantolonumuz eksik. Evet, bir pantolonumuz eksik full set olmak için. Ve herkes sırasıyla ölüyor. Ben çok korkuyorum ha. Herkes sıra sıra ölüyor baksana. Acaba ortaya gitmenin bir yolu var mı ya? Şuradan bir demir pantolon çıksa. Arkadaşlar eee, <laughs> dediğim gibi konuşacak bir şey bulamıyorum tekken. Yani Tekken Street Fighter. <laughs> Akşam vakti olduğu için biraz benim kafa gidik. Bir de uykusuzluk var arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bir de bu videonun çıkmayacağını var. Biliyorsunuz deathmatch'e kaldığım videolar atıyorum. Hani video çıksın çıkmasın hiç önemli değil. Yani çıksın çıkmasın derken buraya almışa hiç bakmaya gerek yok. Tuzağa düşürmesinler. Anam bir an adam sandım. Adam sandık eşya. <laughs> Vallahi bana bugün bir şey oldu. Ben normalde bu kadar çok küfür etmem. Yemin ederim size. Ben buradan geldim zaten. Kafam karıştı ya. Kaç kişi kaldı? Aa, altı kişi kalmış lan. Deathmatch'e kalacağız biraz sonra. İnşallah alırım. Ya Rabbim inşallah alırım. Uf, bir de alıyormuşum var ya direkt oyunu. Güzel olur ya.
Ortaya çıkmanın yollarını arayalım biz en iyisi ve ortayı bulduk, evet. Ortaya çıkmanın yollarını. Keşke Allah'tan başka bir şey isteseymişim. Ortada adam var mı? Direkt ortaya yürü. Hiç sağa sola sanma, direkt ortaya yürü. Bir hiçbir şey yapmayalım. Ok yapabiliyoruz mu? Ok yapabiliyoruz. Oku da fazla kullanamıyorsun zaten Ömercan. Şimdi bak şöyle etrafına, adam var mı? Adam Adam ismi gördüm sandım da neyse, hemen yürü. Birazcık ok yapalım. En azından okla kendimizi savunabiliriz. Ben Katniss'ım. Ben Katniss'ım. Yeah. Şu an daha tehlikeli bir hareket yaptım. Çok farkındayım ama olsun. Kaç tane okumuz var? otuz iki ok var. Yeter mi? Bilmiyorum. Abi altı kişi kaldı bak. Teamseniz öldürürüm sizi ha. Team olmayın. Aklıma adama asabını bozmayın ha. Ne yapacağım? Chestler yenilenmiyor burada herhalde. Yani herhalde yenilenmiyor. Bura M C S G değil çünkü. Bu ne abi ya? Aç şu çorbaları ya. Ha, ben size jitter yapmadım değil mi birine? Ben birine bir jitter yapayım da pantolon var mı? Pantolon. Sanki ses duydum diyecektim de duymamışım. Korkuyorum vallahi korkuyorum. Şu an bakmayın böyle sessiz sakin durdum ha. Şu an korktuğumdan sessiz sakin duruyorum. Hadi ya abi, bir adam çıksın, bir jitter yapayım ya. Ama jitterlık bir adam çıksın. Ya GameTürk'te hack çıkıyordu, oynanmıyordu oyun. Bu, bu server'a geçmem ger-, geçmem gerçekten çok güzel oldu. Hani bu server'ın da I P'sini, aha ananı avradını Programming T R e, çüksüz tarafından <laughs> Çüksüz panda nedir abi ya? beş kişi kaldı ve yalnız ben çok korkuyorum ya. Adamlar team oluyor. No team, ye team, no motherfucker ye. Team olmayın ya. Team olmayın ya. Adam team oluyor ya. Team olunca ne anlıyorsunuz? Anlamadım ki team olunca ne anlıyorsunuz? Ne anlıyorsunuz?
İhanet yok. Aha vallahi team oldular, sıçtık. Aha, this my shit. All the curve plan feel like this. You jump around the chest. Ananı. İsim gördüm sandım. Nerede la bu adamlar? Yalnız adamsanız team olmadan gelseniz daha güzel olmaz mı ya? Hani team olmadan gelin. Sessiz, sakin. Ben şu an çok korkuyorum. Neredesiniz? Çıkın. Neredeyse tur attım haritanın ortasında. Tur. Siz ikiniz teamsiniz. Ananı, aha, aha, aha. This my shit. All the curve plan feel like this. Valla deathmatch'e kadar böyle kaçacağım. Hani yapacak bir şey yok. Diyeyim ben size. Boşu boşuna. Yani gidip deathmatch'e iki dakika bir dakika kala da gidip bir adama dalmak istemiyorum hani. Ölürüm yani, biliyorum öleceğimi. Ulan var ya, bir demirim olsa, demir band, demirim olsa, demir kılıç, bir tane diamond'ım olsa diamond kılıç yapıyorum ya. Böyle bir şey olur mu ya? Alacağım ya. Ay, vur oynasın, çal patlasın. Ananı. Vallahi adam gördüm. Vallahi adam gördüm. Bro team. Bro team. Team la team team. Demek ki yok adamda yani. Oo, vur oynasın, çal patlasın. Demir kask. Demir pontul var mı? Ha, altmış zaten, dur. Şunlar yeni la, dur yeni. Hop, ne oluyor?
Ben bunu deathmatch'e çıktım sayarım. Diyeyim buradan. Gerçekten deathmatch'e çıktım sayarım. Şu, şu Pro Gaming'de şey senin bir ağzına sıçsın da göreyim orospu çocuğu. Sponsor olacağım lan. Dur la dur. Kaç benim hiç sponsorluk bir şeyim var mı la? Gel lan, nerede? Nerede bunlar? Neredesiniz la? Bir dakika bir dakika, bak bak bunu nasıl çekecekler şimdi bak. Böyle böyle bir şerefsizlik görmedim vallahi bak ya. Baba nasıl siktiler. Bir dakika. Şu an oyundaysa bir yazayım şuna. <laughs>